Arkadaşlar, bugün sizlerle C S G O oynayacağız, C S G O oynayacağız, artık ne dersiniz. Rekabetçideyiz, Dust ikideyiz. Yeni bir seri çekmeye karar verdim ben sonunda. Ee, ne serisi bu? Yükselişe Geç adında bir seri olacak. Ee, ne? Ben şimdi Nova ikiye düştüm gördüğünüz gibi. Ben bir ara M G'ydim. Bir ara Nova dörttüm, bir ara Nova üçtüm. Şimdi Nova ikiyim. Artık çıldıracağım. Bir win streak yapmaya çalışacağım. O win streak'te sizlerle paylaşacağım. Ah, vurdu. Ee, bu ki win streak, kill streak diyordum. Call of Duty alışkanlığı. Ee, işte kill, e, win streak, kill streak değil. Win streak'i sizlerle paylaşacağım. Ee, işte taktikler vereceğim. Yani aslında izlemeniz için çok bir neden yok. Of, uçtum lan. Herkese H S attım. Abi bir tane daha attım. Oha, vallahi H S atıyorum sürekli. Çıldırdım lan. İyiydi bak bu. Kendim bile bazı yeteneklerimi keşfetmedim arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi Dust iki'de T tarafındayız. T tarafında çok round almamız gerekiyor ki C T'de rahat edelim. Ee, takımda Türk yok mu? Yok galiba, aynen. Türk yok, Türk, Türk yok, Türk yok. Türk yok takımda. Hayır hayır hayır. O, o ikisi de bizi vurabiliyor.
Easy. Let's go long.
Okey. Hi guys.
Hi, hi guys, hi.
Hello.
Хай, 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 хай. С вами Иван Хай.
Tamam, şu ikisini engelleyelim. Türk varmış. Hemen şöyle S A verelim.
Oh, please.
İleride eğimden reportlamaz inşallah. Hayırlısı diyelim. Bombayı alalım.
Hi.
Bombayı o alıyor. Gidiyor. Sen bir şey yapmayacaksan ne anlamı var girmenin? Girelim şöyle, rahatlayalım abi. Vur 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 vur. Göm. Of, iyiydi. Come to long. Ee, beleş beleş maç kazanıyoruz şu an. Resmen. Ah, sonunda vurdum lan adamı. Kile oynayacağım, kile. Zaten takım rahat oynuyor. Gidiyoruz, kuruyoruz bombayı. Hiç kill peşinde olan yok. Şöyle hemen trolleyelim. Troll bir işaret atalım.
Evet evet evet. Devam edelim. Tekrar. Ne alalım? Şöyle. M P yedimizi çekelim. M P yedi sağlam silah. İkinci eller için en azından. Ya P P Bizon daha da iyi olsa, yani P P Bizon daha da iyi olsa da ben M P yedi tercih ediyorum. Evet. Biri geri zekalı çıktı karşıdan. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldüreceğiz onu. Öldürdük, harika. Oğlum yapmayın. Kurun. Hoppa, aldık adamı. iki sıfır oynuyoruz yanılmıyorsam. Aynen iki sıfır gidiyorum. Evet. Kolay oldu. Neyse biz şimdi ilk oran, ilk oranı bitene kadar onlar için. Aha. Aha, timeout koydular. Gelirmeyin be. üç, iki, ha. Şimdi ah, timeout olmadı, iyi. Gelecek el olacak büyük ihtimal kabul edilirse. Çok nefret ediyorum böyle. Timeout olayını getirdiler ya. Hiçbir işe yaramayan bir şey. Geri zekalı gibi geldiler getirdiler bunu. Hiçbir işe de yaramadı. Oğlum adam beni vurdu lan. İlk oran diyor. İstediğimiz kadar kill kasabiliyoruz. Çok rahat oluyor. Kick me team diyor. Seni kicklemezler. Zor seni kicklemeleri. X'de. Adamlar bence surrender basacaklar. Söyleyeyim. Bir adam çıktığına göre yüzde doksan surrender. Şöyle bunları alalım. Belki fantazi yaparız. on beş sıfır falan olursa. C Z yetmiş beş falan alırım. De tek dokuz var bende. C Z yok bende. Eskiden C Z vardı. Hatta daha bu maça girmeden önce değiştirdim. Öyle diyeyim. Aa, oto almış, iyi mi? Otoyla round kazanacak adamlar. Of, hayır hayır hayır. Yanlış attım smoke. Öl. Aha, burada işte oto var. Ama koşarak gidersek helal olsun be. Otodan sıyrıldık. Çok iyi. Oto ölmüş zaten.
Short.
Otoyu düşmüşler.
Şöyle göm. Öl. Ah be, ölmedi. Aa, kill alacak. Almadı. Düşürdüm. Nasıl ibne ibne P doksan kullanıyor. Allahu Ekber ulan. Aa, vurdum mu? Yok. Vuramamışım. Ama bayağı sağlam geçirdim ama. Gömçürdüm resmen. Vermemiş asist. Sıkıntı değil. altı sıfır gidiyoruz zaten. Yürüyelim yürüyelim. Yürüyerek kazanıyoruz lan elleri. Shift'le gideceğim. Shift'le rush atacağım. Şaka şaka yapmam. Öyle bir riske girmem. Daha dört sıfır. altı sıfırdan çevirenler gördüm ben. O yüzden hiç kasmayalım. Ben de çeviriyorum altı sıfırdan. altı sıfır kolay. on altı sıfırdan çevirmek zor. on beş sıfırdan daha doğrusu. Ben on üçe birde çevirmiştim. Çok dengesiz bir harita Dust iki haliyle.
Nice tunnel.
Öldü. İyi çık gir yaptık. Hop. Hayır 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 hayır. Ya abi adam beleşe H S attı ya. Gerçekten mi ya? Bu kadar mı başarısızız team olarak? Adam gerçekten bu kadar şerefsiz bir insan görmedim. Beleşe attı H S'yi. Oraya koydu aim'i. Salak M dörtten nefret ediyorum zaten. Hayvan gibi şey yapıyor. Of, rage'e geldim. Çok pis rage'e geldim. Neyse. Ya M dört tarıyor abi adam. Hiçbir şey olmuyor. Hiç sekmesi yok, mekmesi yok. Hiçbir şey olmuyor ya. Biz A K kullanıyoruz burada. Why didn't you knife him? Didn't you? Yanlış oldu. Fantazi yapma. Oha, vurmuş lan. Yalnız alacak adamlar. Aa, aldı. Adamlar aldı ulan. Doğru. No! Fuck. Şerefsizin şeyi de var. Ya öf. Lanet olsun. P doksan rush ulan. Noobluk yapalım. Ben bu şerefsize el verdikten sonra artık full bütün el P doksan kullanacağım. Of, çok sinir oldum o adama ya. Orada öldürememem zaten ayrı salaklık. O adama da ölmem de yani ağır salaklık o da. Ya şerefsiz şerefsiz round aldı adam ya. Öf, böyle bir şey yok. Çok sinir oldum adamlara. Ah, ah biz almışız.
I think no one is.
Ee, şura içerisinde içerisinde smoke'un içerisinde. Yo, yokmuş, smoke'un içerisinde değilmiş.
Hop, vuramazsın, vuramazsın. Nope. You can't bitch. Atamadım ya. Bombayı atmadım. Gömçürelim adama. Hop, gömçürdüm. Adam bana vurdu. Benim içimden vurdu ya. Kill çalma peşinde hepsi şu an. Çok çirkef bir team. Hayır. Göstermeyeceğim. Geç oraya. Gömçür flash'ı. Çok iyi. Şuradan gelirse. Zaten artık zamanı yok. Biz kaçalım. Böyle belki midden keser diye attım flash'ı da. Şöyle. Long'da save'liyor büyük ihtimal. Koşalım. Long'da save'liyor mu? Save'liyor. Hissediyorum. Sesini duydum abi adamın. Ama gidip vuramadım. Zırh droplanabilse çok güzel olurdu var ya. Ben zırhı droplamak isterdim. Hop, iyi flash. Şöyle popu. Popu gömdür, göm, gömdürdüm. Gönderdim de popu. İşe yaradı mı? Tartışılır. O benim hakkımdı. Ya şerefsiz orospu çocuğu ya. İbne. Don't go. Yeah, yeah, like it. C T, C T side. Watch out short. No, it's C T. Playtime. Helal be. Çok mutluyum şu an. O adamı öldürdüğümüz için çok mutluyum. Aa, Hotline Miami'ye girdi. Çok eski oyundur lan. Hotline Miami'yi severim ben de. Hı, grafikler kötü ayarda herhalde şu an.
Dur bakayım. Set shortcut.
So that we may be free.
Şu toprağı alayım. Şöyle ha F P S. Siz göremiyor olabilirsiniz de ben sağda şu an bir F P S görüyorum.
Three B.
Onun da rehberini çekerim. Netcraft'a falan o kadar kasmayın arkadaşlar. Orada anca şey pinginizi iyi görüyorsunuz. Onu taptan da görebiliyorsunuz. Biraz değişken olsa da Netcraft.
He is behind box. No, lower.
Ha H S atacaksın değil mi? Oradan çıka gire çıka gire. Ha nah atarsın nah. Bir sik yapamazsın sen bunu. Ölürsün böyle. Ha bu noob'du işte. Of, bunu öldürdüğüm için çok mutluyum var ya. O kadar mutluyum ki anlatamam size.
I am planting the bomb.
Long ve C T'yi ben tutacağım da adamın short'u iyi tutması lazım. İstediğini yapsın lan. Onu öldürdüm. Onu öldüreceğim ulan. O şerefsiz öldü. Ya da ben öldüm. Ya. Ulan ikiye yedi giden bir adama otoyu save ettirdim ya ben de. Benim kafamı şey yapsınlar. Lan. Windows tuşu. <clears throat>
Come on, let's go.
Only two A.
Yani girişte be. Amma uğraşıyorsun A P ile bakmakla falan. Allah belanı vermesin. Lanet olsun. Kendimi kötü hissettim lan. Bu arada Photoshop'u da indirdim. Intro falan da hazır. Bir tek şu şey lazım bize. Sony Vegas falan lazım bize. Bize şöyle Sony Vegas falan ayarlarsam kendime ya da Camtasia'ya falan harika olacak. Müthiş olacak. Çünkü şey, hem edit hem foto edit hem video edit hem video çekme programı hepsi tamamlanacak. Render'ı falan da yapacağım. İyi olacak yani.
Geri zekalı. Nereye bakıyorsun sen? Adam oto zaten. Neyse bir şey yazacaktım vazgeçtim. Deagle aldım. Şimdi şöyle Deagle'la fantezi yapacağım. Force çektim. Benim fantazim nasıl bir fantaziyse artık.
Let's go, let's go.
İşte ne yaparsak yapalım ya. Adam vurayım yeter iki üç tane. üç add-on var. yirmi sekiz puanım var. Birincinin otuz bir puanı var. otuz biri geçersek harika olacak. Hop. Bizim adam şeyi öldürdü lan. Şunu alalım. O tamam. Şöyle atıp
Two C T.
nah vurursun sen. Şimdi o smoke içinden oyalanırken ben hemen hızlıca C T'den geçeceğim. Geçerken inşallah short'tan vurulmam. Hop öldü. Şimdi auto short şey window bakacak. Bize içinden şöyle smoke. Harika. Aldık. Girdi mi lan? Girdi mi auto? Noob. Girdi mi? Al sen, ben auto kullanmam. Ben şerefsiz değilim. İyi taktikti. Şimdi aynı taktiği uygulamayacağım. Adamlar biliyor çünkü ne yapacağımızı. Smoke atıp ve, ve şey mid to B yapacak diye tahmin ediyordur büyük ihtimalle.
Smoke.
Hmm, ölüm, ölmek istemiyorum şu an. Sıfır dolarım var çünkü.
I'm throwing a flashbang.
Aha bir flash'a girdi abi. Çok kötü, çok kötü. Hop, bir mermi vuramadan öldürdük adamı. Harikaydı.
Smoke.
Girelim şimdi boş bıraktılarsa. Evet, oto boş bırakmış ama. Ama biz bombayı düşürmüşüz.
I'm throwing a flashbang.
O çok sıkıntı. Hoppa. on üç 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 üç. on üç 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 üç. Pingim de üç. Yok, ping değil o. Skor. otuz yedi.
We will drive them from our lands. I'm throwing smoke.
Gir içine smoke. Harika. Harika. Bu taktiği uygulamayı çok seviyorum ya. Böyle geliyorlar. Geri zekalı geri zekalı ölüyorlar. Çok iyi oluyor.
Short.
Şöyle S M G's noob R, S M G's noob, noob, noob S M G, noob. Böyle half time'da konuşacağım. La geri zeka. Allah'ın salakları, ne yaptınız? Otoyu da düşürecek adam. Neyse, half time az kalmış zaten. dört roundumuz var half time. dört round olursa adamlar dokuz altıya çevirebilirler de nah çevirirler. Onlar otoyu da kullanamıyor ki. Geri zekalı onlar. W basmadı. Yok lan. Bu ne? Kesin beni reportladı bak. Alma otoyu. Otoyu almadı. Otoyu vallahi almadı otoyu. Yaşasın. Hadi lan bir şey Ramboluk yapıp mide bakacağım. Mide yakınım. Mide bir göm gömçürsem ölecek adamlar.
Let's go. Let's go.
İki zoomla. Of, vurdum ona, vurdum ona. Gördüm çünkü şeyi. Adam kendi adamı vurdu. Kolaydır o zaman. Hop, öldü.
I'm throwing smoke.
Dur. Onu noskopla öldüreceğim. Öldürdüm bak. Hem de şey içinden lan. Duvar içinden. Yine yakınız ya mide. Kick. Dafak. İyi. beş şeyimiz var. Şu anda iyi durumdayız. Ama şimdi şöyle diyeyim. Gold ikiyim. yetmiş dokuz maçlı ama gerçek hesabım değil tabii bu. Of, vurdum ona, vurdum ona. Kesinlikle vurdum ona. Kendime inanıyorum.
Throwing a flashbang.
Gömçüreceğim ona. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Pop flash. Gönderdim pop flash'ı. Vurdum adamı. Ya! A W P nasıl bir A W P bu ya? Valve yaptı bunu. Kesin Valve nerfledi şu A M K A W P'sini. Çok yavaş artık ya A W P. Ah, geri zekalı. Bıçağını incele sen, bıçağını incele. Ekmek bıçağını incele sen anca. Çok rager'ım ya. Neden bu kadar rager'ım?
Grenade.
Hı, oraya kur. Long'dan varsa ağzına gömçürsün. Hı hı. A P'nin yanına Deagle almış. Hı hı. Jump shot atacaksın değil mi Deagle'la? Hı hı. Hı hı, aynen. Deagle'la jump shot atacaksın. Hı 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 hı. Ya abi geri zekalı mı? Niye zıplıyorsun ya? Engelli misin sen? Hakikaten mal gibi zıplıyor bu adam. Çok sinir oldum. Öyle zıplarsan hiçbir şey yapamazsın. Hem Deagle almış A P'nin yanına. Kuro. Yap şunu alalım, bir de smoke almayalım. Smoke alalım. Smoke birinci taktiğimiz olduğu için bizim çok önemli bir taktik. Smoke kullanmak.
We will defeat the bastards.
Bir de Zeus aldım. Belki adam Zeus'larım. Bakarsın. Auto var mı be karşıda?
Smoke! I'm throwing a grenade.
Evet.
I'm throwing a flashbang. Smoke!
Şöyle trolleyeceğim adamı bakalım. Şöyle trolleyelim adamı. <laughs> Lol ya, bu kadar iyi trolleyemezsin bir insanı. Geri zek. Trolleyelim adamı. Vardı öyle bir şey bir zamanlar da artık çalışmıyor. Use it premium, premium diye.
Our mission is simple. Take them out.
Premium. Premium mu olacaktı? Yanlış yazdım abi. Ben zaten şunun nasıl yazıldığını hiçbir zaman anlamadım.
How many?
Hop, Revolt öldü. Nah vurursun.
Surrender atacak demiştim adamlar. Aa! Adam hepimizi aldık. Kesin hepimizi aldı adam. <laughs> O alamadı lol. U S B ile dehşet oynadım yalnız. on dokuz kill. LOL. Evet arkadaşlar, bu eli kazandık. Harika bir şekilde kazandık. Surrender'la kazandık. Ekstra elo geldi. Umarım Gold Nova üçe çıkarız gelecek maçımızda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.